Yurt dışında geniş izleyici kitlelerine ulaşan Türk dizilerinin çekildiği yerlerde turistik birer noktaya dönüşüyor. İstanbul Riva'daki film platosu kapılarını artık sadece sinemacılara değil turistlere de açıyor.
Bir rüya uğruna yola çıkanlarız.
Bir yanda Osmanlı Obası, diğer yanda Bizans Kalesi, birkaç metre ileride ise Harzemşah Sarayı. Görenleri tarihin farklı dönemlerine götüren ormanın ortasına kurulu, plastikten üretilmiş bu yapılar İstanbul Riva'daki bir film platosunda bulunuyor. Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman gibi tarihi olayları konu alan dizilerin çekildiği plato bugünlerde turistik ziyarete de açıldı. İzledikleri dizilerin çekildiği mekanları dolaşanlar kostümler giyip fotoğraf çektiriyor, ok atıp at biniyor.
İnsan bir tarihi gezi yapıyor gerçekten bu kostümlerle. Yani insan o zamana resmen bir zaman yolculuğu yapmış gibi oluyor.
Ben Almanya'dan geldim, Hamburg'dan. Ee, diziden geliyor, biliyorum, babam ve annem hep bakıyor.
Türk dizilerinin yurt dışında da yoğun ilgi görmesi nedeniyle film platosuna dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler geliyor.
Brezilya Sao Paulo'dan geliyorum. Benim için Türkiye'de olmak büyük bir mutluluk. Çok samimi söylüyorum ki Türkiye'ye hayranım.
Film platosu ziyaretçilerine dizilerdeki hareketli sahnelerin canlandırıldığı gösteriler de sunuluyor. Tarih konulu dizilerin yapımcısı ve platonun kurucusu Mehmet Bozdağ, ortaya çıkan projenin yıllar süren emeğin ürünü olduğunu dile getiriyor.
Akrobasi grubumuz, aksiyon ekibimiz, özel bunlar yurt dışından gelmişti ilk dönemde. Sonra kendi Türk vatandaşlarını bu eğitimlerden geçirerek kendi koreografi ekibimizi, aksiyon ekibimizi kurmuş olduk. Ben buraya bir tarih parkı gibi gözüyle bakıyorum. Bittiğinde sadece tarihi dünya kurulmuş olacak burada. Tarihi projelere burada imza atacağız. Şüphesiz tarihi birçok proje hayalim var. Onları da adım adım yapmaya çalışacağız. Her tarihi projenin burada hikayesi yer alacak. Mekanı, dekoru olacak. O yüzden ziyaretçiler de her yıl bu platoyu yenilemiş olarak görecek.
Bozdağ Film Stüdyosu'nun yıl boyu ziyarete açık olması planlanıyor.